Merhaba arkadaşlar. Bugün İdil hamile bir bayana doğum yaptıracak. Şimdi başlıyor muyuz?
Evet.
Evet. Aa, doktor hanım, doktor hanım acil servis mi?
Sıradaki gelsin çabuk, hamile birisi.
Doktor hanım. Ay kızım hamile, lütfen bir an önce müdahale eder misiniz? Doktor hanım iyi mi kızım?
Şu anda tekme atıyor karnınıza.
Ay torunumu kurtar lütfen doktor hanım.
Hemşire, ilaç getir.
Kurtulacaklar mı doktor hanım?
Şimdi karnını kesiyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hemşire, bize bıçak getir. İşte buradaymış bıçağımız. Şurada bizim bir tane ilacımız vardı. Onu hemen kesiyorum. Pıt. Evet. Hadi bebek, çıkabilirsin. Sana güveniyorum. Evet.
Ay evet doğdu bebeğimiz. Ay doktor hanım siz bir mucizesiniz.
Şimdi şeyine bakıyorum. Bakalım erkek mi kız mıymış? Aa, çocuğunuz sizin gibi kızmış.
Gerçekten mi? Çok sevindim. Doktor hanım siz...
Size bir tane ilaç veriyorum. Bunu her gün bir her gün bir tane bir tane içirin.
Tamam, çok teşekkür ederim. Canım torunum.
Sıradaki gelsin. <laughs> Size ne oldu?
Ama doktor hanım, doktor hanım annemin, kar, an, bebeğimizin annesinin karnını diktiniz mi?
Bizim de karnımız ağrıyor. Birazdan dikeceğim. Soruları bir yapayım. Senin karnında da örümcek varmış. Hemşire! İlaç getir.
Oldu. Gidebilirsiniz. Sıradaki. Oy sen ne kadar ağırsın, seni ne kadar yapacağım be. Sana ne oldu? Ben, aa, bu da ölmüş herhalde. Hemen yapmam lazım. Bunu bir çıkarmam lazım.
Doktor hanım lütfen önce benim kızıma bakın.
Tamam yapacağım önce. Önce şunu bir yapayım. Bu ölmüş çünkü.
Canlanacak mı? Yazık. Onu döndürmen lazım hayata doktor hanım.
İnşallah annesi babası ölmemiştir. Çünkü doktor kapanacak birazdan. Konuştu.
Evet, konuştu. Doktor hanım gerçekten siz çok iyi bir doktorsunuz. Bütün hastalarınızı iyileştiriyorsunuz.
İyi misin? İyiyim hemşire hanım da siz neden buradasınız? Hadi gel seni evine götürelim. Yat bakalım burada annen gelene kadar otur.
Bütün hastalara şifa oldunuz doktor hanım. Benim kızıma da olun lütfen. Bebeğimize kavuşalım. Hadi kapatın doktor hanım.
Tamam siz bebeğinizi getirin. Hamile bir.
Karnını dikin hemşire hanım. Karnını dikin bebeğim.
Amca hem bebeğinizi getirin.
Bebeğim süt içiyor burada. Hadi. Evet doktor hanım. Harikasınız. Size ne kadar teşekkür etsem azdır. Annemize de kavuştuk. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Hamile bebeğimiz çok güzel. Kendine geldi.
Başka video çekmek için bizi izleyin. Bay bay.